Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Ağalar, video atacaktık da vallahi bir türlü kendimi bulamadım. Bizim eleman yine coşturuyor maşallah. Ağalar, danları kestirdim de ben gidemedim başlarına. Benim kardeşi yolladım. on iki tane danadan <clears throat> bana <laughs> dört bin yedi yüz elli kalmış. İyi tahmin atmıştım ya. dört bin yedi yüz elli. İyi para. Denk geldikçe böyle kesiyorum bazen. Bugün ne konumuz? Bugün suluk temizleme. Ağalar, sulukları dört beş günde bir temizliyorum. Kışın çok pislenmez bu suluklar. Bu sıcaklarda pisleniyor. Bak mesela şu böyle oynadığı zaman içine pisliği dolduruyor. Ben şunu şöyle alayım. Şu köşede basit yani. Şu poşeti çek. Şuradan suyu boşalt. Fırçayla da iyice içini temizle. Tekrar poşeti, o köşede bir delik var, oraya yerleştir. Suyu tekrar doldur. Ha kışın böyle beş on litre kalıyor dibinde. Kışın biliyorsunuz bu paduklar bayağı bir ıslak olacak, nemli olacak. Aynı şununki gibi olacak kışın. Bu sefer de kışın da sövmeyin bana. Abi böyle hayvancılık yapılmaz, hayvanlar pisliğin içinde diye. Onun anlatımını geçen yaptım. Padukların kışın çok temiz olmasını istemem. Bir şu poşeti alayım. Bunlar ne yapıyor? Düveler nasıl olmuş? Ben de gelemedim. Geldiğim gün direkt Maraş'a geçtim. Maraş'ta işler vardı. Onları hallettim. Geri geldim. İki gün Merkez Maraş'taydım. Şimdi ben ilçesindeyim. Normal Maraş'ın merkezine gittik. Düveler iyi. Şunların altını bir kepçeyle çektireyim ben. Artık tozmasın. Bunların gözü yaşarmaya başlıyor. Gözünü açamayan olursa eğer, göz kapağını açamaz. Hayvan gözünde bir ağrı vardır. Bunun için neydi? iki gram kırmızı L A, bir gram da Betakort. Enjektör, şırınga, artık ne diyorsanız çekip biraz sallayın, karıştırın. Dananın gözüne, artık düve, dana fark etmez. üç gün boyunca şöyle uzaktan sıkın, yani gözün içine gelecek şekilde. O zaten yakacaktır. Temizliyordur içini. Hayvan gözünü açamaz bir beş on dakika.
Oradaki mikrobu kırar, üç gün boyunca sıkarsanız hiçbir şey de kalmaz. Genellikle kışın enfeksiyona kapılıyor bunlar. Kışın oluyor genellikle göz kapatması. Şunların bir suluğunu temizleyelim. Her zaman temiz su verdiğiniz yem kadar önemlidir. Hayvan ne kadar temiz su içerse gelişimi o kadar iyidir. Mesela yaylım mallarında neden parazit olur? Yaylım mallarında sürekli parazit olur. Yani yaylım malı getirdiğiniz zaman hemen şerit hapı, yani iç parazit atacaksınız. Yaylım mallarını bilirsiniz. Dereden su içerler, ırmaktan su içerler, yağmur birikintisinin suyunu içerler. Yani temiz su değildir. İçinde her türlü şey vardır o suların. Bağırsaklarıyla midesine biz hakimsek bir hayvanın gelişim kaçınılmaz olur. İlk önce bağırsak. Bağırsaklarını biz temiz tutmak lazım. Temiz tutmamız lazım. Bağırsağı parazitli olan hayvan verdiğiniz yemin yarısını parazit yer, yarısını hayvan yer. Parazit de hayvan kadar yem yer. Bu sefer işte dananın sırtı kalınlaşmıyor. Dana bir türlü et almıyor. Nasıl oluyor? Aynı yemi veriyoruz, aynı rasyonu kullanıyoruz. Başkasının danaları daha iyi gelişiyor. Benim danalar gelişmiyor, düveler gelişmiyor. Bakın arkadaşlar. dört beş günde bir bu suluk temizlenir. Hayvanlar temiz su içer. Normalde padokta hayvan az kaldığı için suyu daha az içiyorlar. Su daha çabuk kirleniyor. Hayvan mesela yirmi beş burada. Erkek hayvan diyorum. yirmi beş otuz hayvan burada. yirmi beş otuz erkek hayvan burada. Toplam elli. elli tane hayvanla kaç tane var? on üç, otuz üç tane hayvanın su içmesi bir değil. Yani bu su daha çabuk biter. Çok kirlenmez. Bıraktığım gibi kardeş. Bu da bıraktığım gibi. Sürekli bir bağırış, sürekli bir bağırış. Bunların şöyle bir, bir saat sonra yoncalarını veririz. Her zaman ne diyoruz? Kaba yem, kaba yem, kaba yem ucuz besletir bir hayvanı. Kesif yemle direkt işe girersek biz işin içinden çıkamayız.
Ben şu poşeti alayım. Bu düveler meraklı olur. Yani yeni gelen hayvan her zaman mesela şu gözleri yaşarması, bununki geçmiş. Tozdan kaynaklanıyor. Şunda da bir şey kanı var. Ee, Belçika kanı var. Holstein değil bu. <clears throat> Şimdi bundan suyunu açalım. Ağalar her gün her gün video atma şu sıkıntıya neden oluyor. Söyledim ya. Aşağıdaki bir video izleniyor. Bir günde mesela iki video atmışım. Biri izlenmiş, diğerini izlememiş. Sonra bir bilgi karışıklığı oluyor. Yani üçüncü videoda tekrar anlatmak zorunda kalıyorum. İkinci videoda anlattığımı. Arka arkaya video atıldığından. Et fiyatları doksan sekiz buçuk. Da bunlar dana bulamıyor. Ya işte bizim sektör o kadar çok uyanığın, o kadar çok kendini uyanık zanneden adamlar var ki en uyanığı benim diyor. Ya abicim bak, sen de Elbistanlısın, Elbistan'ın toprağındansın. Mesela buradaki besiciler de Elbistanlı. Yani sen kendi besicini niye kendi ayağına sıktırmak için uğraşıyorsun ki? Yani kesim fiyatını düşük gösterirsen eğer, kesim fiyatını cansız gösterirsen, ya arkadaş millet bir daha girmek istemez. Yeterdir, ben artık yapmayacağım. Kesim fiyatı düşük. Ben artık yapmayacağım. E kendi ayağına sıkıyorsun. Yani ben daha çok para kazanayım diye kendi ayağına sıkıyorsun. Buralarda ıslıyorum ki ben. Ee, içine girip tekrar tozutmasınlar. Şu suluğun kenarlarını her zaman ıslarım. Buralara tekrar oynayıp da suluğun içini pislemesinler. Oğlum sen niye bağırıyorsun lan? Bu biraz dışarı aksın. Şunun içini ben bir kere daha temizleyeyim.
Arkadaşlar videomuz böyle olsun. Düveleri iyi, keyifleri yerinde. Rasyon aynı birinci ay rasyonu. İkinci aya girdiğimizde rasyondaki değerler değişecek. Kimisi diyor ki ben bunu diyor rasyon programa koydum. Düşük çıktı değerler. Kimisi diyor ki uzmanlara sordum, bu rasyon düşük çıktı diyor. Arkadaşlar kağıt üzerinde yapılan, yani teorik bilgiyle sahada yapılan uygulamalı <clears throat> bilgi çok farklıdır. Her ne kadar yüzde iki buçuk kuru madde, üç kilo besiyem, iki kilo saman, dört kilo silaj, iki kilo yonca demesi kolay. Bilgisayarda hesaplandığı zaman. Onu sahaya yansıtıp da para kazanma mesele. Sen sahaya yansıttın, para kazanamadın. E ben ne anladım bu işten? Kimisi diyor ya ben aylık seksen kilo aldırıyorum. E benim otuz beş kırk kilo aldırdığımla aynı parayı kazanıyor adam. Nasıl aynı parayı kazanıyor? Adam danaya yedirmiş yirmi beş milyar, yirmi milyar. Ben danaya yedirmişim sekiz dokuz milyar. Sonra adamın maliyeti zaten, adamın rasyon maliyeti zaten et aldırdığı miktar kadar. Benim üç yüz altmış üç yüz yetmiş kilo, adamın dört yüz elli kilosuna bedel. Şu poşeti de taktık mı buraya? Bunların işi tamamdır. Tamam, suyu kestik. Şimdi burada olsun. Düveler iyi, ben şey derim, çilelenme derim. İyi çilelenmeye başladılar. Bunlar ne yiyor? Yarım kilo besiyeme, yarım kilo arpa mısır karışımı, yarım kilo kepek. Tam rasyon oturdu. sekiz kilo silaj. Şu an rasyonla birebir gidiyoruz. Keyifler yerinde, çilelenmeye başlamışlar. Bunlar Eylül'ün on beşi, Eylül'ün yirmisine kadar ikinci ay rasyonda devam. Ondan sonra bu hayvanlarda ne yapacağız? Şu an havalar sıcak gidiyor zaten. Havaların sıcak gitmesi, havalar bayağı soğudu da döndü artık, artık kışa girmeye başladı. Havaların sıcak gitmesi bizim için daha iyi. Neden iyi? Bu aylar için söylüyorum. Ucuz besleme. Yani rasyonu ucuz besleme. Kaba yemle besleme. Kesif yemle değil, kaba yemle. Bu düveler on beş yirmi gün daha Eylül'ün yirmi, yani Eylül sonu diyelim, düz diyelim. Eylül sonuna kadar İkinci ay rasyonları da dört dörtlük gider. İkinci ayın sonra artık kışın gelmesiyle beraber rasyonlarda yavaş yavaş oynamalar yapılmaya başlanır. Yani bu oynama nedir? Baktınız havalar soğuyor. Rasyon ne oldu bu sefer? Eksik kaldı. Düveler yemi erken bitirmeye başladı. Soğuklar geldi ya. Erken bitirmeye başladılar. Bu sefer arpa mısır kepek karışımını arttırırız. Besiyemi değil arkadaşlar. Besiyemiyle bizim işimiz yok. Arpa mısır kepek karışımı. Zaten boy artırıyoruz. Bir, bir buçuk kilo yonca. Hafif bir besleme. Düve kendini sıkmıyor. Boya gidiyorlar. Bunlar Mart ayı dediği zaman tekrardan kışın alamadıkları et almaya başlayacak. Nisan Mayıs zaten telafi ayıdır. Telafi ayında bunlar, yani düveleri söylüyorum, bunlar ellişer kilo da alır. Şunu karıştırmayın. Bir hayvanın canlı ağırlık girimi önemlidir besi çiftliğine. Mesela yüz elli kiloluk bir danayla üç yüz elli kiloluk bir dana aynı kilo, yani rasyonda on aylık bir rasyonda ortalama aynı kiloyu almaz. üç yüz elli kiloluk dana geldiğinde zaten direkt elli kilo, kırk elli kilo arasıyla canlı ağırlık kazanmaya başlar. yüz elli kiloluk danaya zaten sen elli kiloyu atamazsın. Vücudunun üçte birini direkt <clears throat> üzerine yükleyemezsin. İlk ay o hayvan zaten streslidir, sıkıntılıdır. yirmi beş otuz kilo ilk aylarda olur. Ondan sonra hayvan yavaş yavaş açılmaya başlar. O da tekrar üç yüz elli dört yüz kiloya çıktığında kırk beş elli kiloyla çalışmaya başlar. Bir de şunu karıştırmayın arkadaşlar. Açık besle canlı kilo alımı farklıdır. Izgaralı çiftlikte canlı kilo alımı farklıdır. Kapalı besle canlı kilo alımı farklıdır. Bizim için önemli olan rasyonun maliyeti. Yani on ayın sonunda, sekiz ayın sonunda, on iki ayın sonunda bizi zarar ettirmeyecek bir rasyon lazım. Herkes kiloya kafayı takmış. Bu kaç kilo gelir? Bu ne kadar gelir? dört yüz kilo gelse kırk bin T L. Arkadaşlar tamam, dört yüz kilo gelse kırk bin T L de hayvanı besledik, büyüttük, kestirdik. Bir bunun yanında alış fiyatı, ikincisi <clears throat> rasyon maliyeti, üçüncüsü de tekrar yerine aldığımız zaman alabiliyor muyuz o paraya? Önemli olan o. Yani şu hayvanı kestirdiğimiz zaman tekrardan geçen sene bunun gelmiş hali ne kadardı? iki yüz kilo diyelim. iki yüz kiloluk danayla yemini koyup bize para kalıyor mu? Önemli olan o.
Yani geçen sene yüz tane danam vardı benim, bu sene biraz küçüğünü aldım, yüz yirmi tane aldım, para kazandım. O para kazanma değil. Mesela geçen seneki hangi ayarda dana aldın? iki yüz elli kilo. Bu sene de iki yüz elli kiloluk danayı alırsın. Yem maliyetini çıkarsın. Sen cebine ne kadar para kaldı? Önemli olan soru bu. Düveler güzel oldu ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İyi bir video oldu.